Biliyorum, imkansız aşk bu. Ama hükmedemiyorum kendime demişti Murat. Çünkü yüreğim seni çok sevdi. Ardından da dizelere dökülmüştü sevdasını. Yüreğim seni çok sevdi. O yürek talan, o yürek yangın yeri. O yürek seni istiyor, bir tek seni. Aslı ile Murat'ın İstanbul-Bursa-Amerika üçgeninde yaşadıkları destansı aşkın öyküsü. Herkesin kendinden bir şey bulabileceği kadar gerçek. Canan Tan'ın en beğenilen romanlarından biri olan Yüreğim Seni Çok Sevdi kitabı, Aslı ile Murat'ın duygusal aşk hikayesini anlatıyor. Aslı, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde işletme okuyan, kendi halinde bir kızdır. Arkadaşları ile zaman geçirirken kendisi gibi İ T Ü'de öğrenci olan Murat ile tanışır. Murat, Aslı'nın yakın arkadaşı olan Emre'nin arkadaşıdır ve varlıklı bir aileden gelmektedir. Bu yüzden Aslı ilk olarak onun zengin başı buyruk gençlerden biri olduğunu düşünür. Murat ise Aslı'ya ilk görüşte aşık olmuştur ve onu etkilemenin yollarını arar. İmdadına Nazım Hikmet'in şiiri yetişir ve Aslı da Murat'ın aşkına inanmaya başlar. Zaman ilerliyor ve Murat ve Aslı Bursa'ya gider ve ailesiyle tanışır. Murat'ın ailesi geleneklerine bağlı bir ailedir ve Aslı gibi bir kızın gelin olarak istemezler. Onların hayallerindeki gelin evinde oturacak, kocasına ve kaynanasına hizmet edecek birisidir. Aslı onlar için okumuş ve entelektüel gelir. Bunun üzerine ikisinin aşkı karmaşık bir imkansız aşka dönüşmeye başlar. Aslı, durumun daha da ileriye gitmemesi için Amerika'ya okuma bahanesiyle kaçmaya karar verir. Oraya gittiğinde kendine yeni bir hayat kurmaya başlar. Murat ise Türkiye'de zamanını Aslı'yı özleyerek ve ailesini ikna etmeye çalışarak geçirir. Fakat pek başarılı olamaz. Aslı, Türkiye'ye dönmeye çok kararlıdır. Dönmemeye çok kararlıdır. Ve bu uğurda en yakın arkadaşının nişanı bile iş bahanesiyle kaçar. Fakat en yakın arkadaşından Türkiye ve Murat hakkında gelişmeleri sürekli takip eder. Murat'ın babası hastalanır ve bunun üzerine şirketin başına Murat geçer. Bunun üzerine Murat'ın ailesi Murat'ın istedikleri gibi bir ile evlenmesi için baskısını arttırır. Bu sırada Aslı arkadaşının düğününe gelme baskısını daha fazla dayanamaz ve düğün için Türkiye'ye gelir.
Tabi düğünde Murat ile karşılaşır ve Murat onunla evlenmek istediğini bir kez daha Aslı'ya iletir. Aslı bu aşkın çıkmaza olduğunu ve Murat'a daha fazla umut vermemek için ona evlendiğini yalanını söyler. Bunun üzerine Murat tamamen yıkılır. Aslı Amerika'ya geri döndüğünde hayatında kaldığı yerden devam ediyor ve pek istekli olmasa da sonunda Amerikalı profesör ile evlenip hayatını Amerika'da devam ettirmeye devam ediyor. Fakat evliliği umduğu gibi gitmiyor ve bir süre sonra boşanıyorlar. Bunun üzerine Aslı Türkiye'ye dönmeye karar veriyor. Kader yine bir şekilde Aslı ile Murat'ı bir araya getiriyor. Eski arkadaş olarak birbirlerine hal hatır soruyorlar. Murat da evlenmiştir ve bir kızı olmuştur. Aslı, Murat için mutlu olduğunu belirtir. Fakat kızının adını öğrenince bir şok geçirir. Murat'ın kızının adı Aslı'dır ve Murat onu sürekli Aslım diye çağırır. Canan Tan kitapları klişedir ama güzeldir. Yazarımızın kitabı yine klişe ama güzel. Kitap Aslı ve Murat'ın aşkını Bursa, Amerika ve İstanbul üçlemesi içinde anlatıyor. Kitapta bir kadının istese neler başaracağını görebilirsiniz. Kitapta bir erkeğin ne kadar çok sevebileceğini görebilirsiniz. Aile faktörünün çok önemli olduğu kitaba vurgulanmıştır. Bu bölümü özetle şöyle bir konuya geçiyordu. İnsan yalnızca kendine eş olarak seçtiği kişiyle evlenemez. Aileler de birbiriyle anlaşmalı ve karşılıklı anlayışlı olmaları gerekir. Ne kadar çok hak verdim bu cümleye. Kitabın bir bölümü vardı bana sahici gelmeyen. Aslı karakterin her zaman dilediği okulu, mesleği ve konumu kolaylıkla elde etmesi. Hiç mi bir insan red almaz hayatında? Her şey toz pembe değildir. Son olarak Bursa şehrimiz kitapta çok güzel ele alınmış. Benim bile gidip göresim geldi anlatılan yerleri. Sevgili dostlar, kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. İyi günler dilerim. Esenlikle kalın.